Yargıtay birinci Hukuk Dairesi içtihat değişikliğine giderek tarihi bir karara imza attı. Yargıtay'ın verdiği karar sonrası kıyı tapuları iptal edilenlere devletin saygınlığının zedelenmemesi için tazminat ödenmesinin önünü açılmış oldu. Kıyı tapuları kendilerine hiçbir ücret ödenmeksizin iptal edilenler Türkiye aleyhine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne dava açmaya başladı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dava açanlara uygun ve makul bir miktar ödenmeksizin mülkten yoksun bırakılmalarının aşırı bir müdahale oluşturduğuna ve bu kişilere tazminat ödenmesi gerektiğine karar verdi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kıyı tapuları iptal edilenlere tazminat ödenmediği gerekçesiyle Türkiye'yi mahkum etmesinin ardından Yargıtay birinci Hukuk Dairesi içtihat değişikliğine gitti. İçtihat değişikliğiyle kıyı tapuları iptal edilenlere devletin tazminat ödenmesinin yolu açıldı. Bu kararın ardından Türkiye bedel ödenmeksizin kıyı tapuları iptal edilenlere tazminat ödeyerek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'yi mahkum etmesinin de önünü kapatmış olacak. İşte tarihi karar. Rize'nin Pazar ilçesinde yaşayan Ferhat Galipoğlu'na ait altı parsel taşınmaz bir bölümünün kıyı kenar çizgisi içerisinde kaldığı ve kıyıların devlete ait olduğu gerekçesiyle tapuları iptal edildi. Bu karar sonrası Galipoğlu, Pazar Asliye Hukuku Mahkemesi'ne dava açtı. Mahkeme Galipoğlu'nun talebinin reddine karar verdi. Dosyanın temyiz incelenmesini yapan Yargıtay birinci Hukuk Dairesi, tapu iptalinin anayasanın kırk üçüncü maddesine uygun olduğuna dikkat çekerek davalının tapu kaydının iptalinden dolayı ancak tazminat talebinde bulunabilir diyerek yerel mahkemenin kararını onadı. Yargıtay verdiği kararla kıyı tapusu iptal edilenlerin tazminat talebinde bulunmalarının önünü açmış oldu. Kararda şöyle dendi. Mülkiyet hakkı gerek anayasa ve yasalarla iç hukuk yönünden gerekse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve ek protokolleri ile kabul edilmiş temel haklardandır. Kamu yararıyla mülkiyet hakkından kısmen veya tamamen yoksun bırakılan kişinin hakkı arasında makul, kabul edilebilir, hak ve adalet dengesini sağlayacak bir oranın kurulması asıldır. Bu arada üzerinde durulması gereken konulardan biri de çekişme yaratılan tapu kaydına bağlanan ve böylece kişi adına mülkiyet hakkı oluşturulan kıyı kapsamındaki yere ait tapunun niteliğinin belirlenmesidir. Devlet tarafından verilen doğru esasa ve geçerli kayda dayalı tapu ile sağlanan mülkiyet hakkına değer verileceği kuşkusuzdur. Böyle bir yer kıyı kapsamında kalmakla temel vasfı yani kamu malı olma niteliği değişmemekle birlikte kişinin söz konusu tapuya dayalı hakkının korunması gerektiği muhakkaktır.
Aksi düşünce tarzının devletin verdiği tapunun geçersizliğini ileri sürerek hiçbir karşılık ödenmeksizin iptalini istemesi, geçerli kayda dayalı mülkiyet hakkıyla bağdaşmayacağı gibi devletin saygınlığının zedeler nitelikte bir tutum olacaktır. Verilecek tazminat taşınmaz tam değerini karşılamak zorunda değil. Kıyılar, kamunun yararlanacağı yerlerden olup buralarda belirtilen nitelikte tapu kaydı oluşturulmuş ise tapu iptalinde anayasanın kırk üçüncü Tapu Kanunu'nun otuz üçüncü Kadastro Kanunu'nun on altıncı maddesi göz önüne alınarak kamu yararının bulunduğunu kabulü gerekir. Ancak kişinin mülkiyet hakkı sona erdirilirken karşılıklı hak dengesinin sağlanması için mülkiyet hakkı sahibine tazmini nitelikte bir bedelin ödeneceği de kuşkusuzdur. Tazminatın nedeni yasa dışı bir işlemden değil, hak dengesinin sağlanmasından kaynaklandığından taşınmazın tam değerini karşılaması da gerekli değildir.